Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni popitlerimizi tanıyacağız.
Des.
Evet, ilk popitimiz böyle pit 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 diye ses geldi. Arkadaşlar. Bunun da burası kopuk. Şurası kopuk.
Neydi? Burada mı?
Burası. Evet, bekle.
E anladım.
Göstereyim. Şurası kopuk. Kendiliğinden patlıyor. Bunun da pembesini alacaktım. Pembesini bulamadım. Çilekli. Şunun da şurasında değişik bir detay var. Pardon, şurasında iyiydi. Neresindeydi? Şurasında hiç hiç belli olmuyor gibi ama yamuk. Bakın yamuk. Şuna bakın. Düz. Şuna. Tam şuna bakın.
Abi.
Bir de şuna bakın. Yamuk. Bekle. Mor olduğu için, ışıkta vurduğu için çok karanlıkta gözükmüyor. Şuraya, tam şuraya bakın. Mavi lacivert gibi.
Bu da düdüklüymüş.
Tam şuraya bakın arkadaşlar. Bu da burasında da beyaz bir şey var. Ne?
Ne var?
Ben anlayamadım. İz.
Bakayım mı?
Bir mavi iz. Küçük popit bebek, anahtarlık bir popit gibi. Ya buna basamıyorum. Basamıyorum. Çok rahat basamıyorum. Bunu da arkadaşlar böyle yapıyor. Sonra bunu böyle yapıyor. Ay pardon, diğer tarafında. O pat diye ses çıkan tarafında oluyor. Tüm popitlerde öyle. Bakın. Bakın ne yapacağım.
Abi ben onu yapamıyorum ki.
Hmm, bekle. Çok güzel bir detay. Arkadaşlar. Bir de akşamında forma videosu açacağım saat onda. Tüm formalarımı açacağım. Yeni bir tane forma aldım bugün. on birde mi alsam bilmiyorum, açacağım ama bugün açacağım. İnşallah geç olmazsa, geç olsa da yarın açacağım. Bugün yeni bir tane forma aldım. Adını söylüyorum. Söylesem mi söylemesem mi? Onu bu videonun yorumlarına yazın. Söyleyeceğim onu. Bir tane daha video açacağım. Onu da söyleyeceğim.
Bye bye.
Bekle.
Bye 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 bye.
Bir tane video attım, onun yorumlarının altına yazın. Video üç dakika olsun. Ben biraz daha göstereyim.
Hepinize de bye bye.
Başka popitimiz yok bizim ama ben yine de aynısını göstereyim. Şunları, çok güzel bir popitler bunlar. Bu benim sevdiğim popitler. Hala bu kopuk böyle. Kopuk gibi kopuk.
Nerede bakayım?
Aa, parmağım kaldı.
<laughs>
Bu e, anahtarlık popit. Anahtarlık popit. Ana ana anahtarlık popit.
Ana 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 anahtarlık var bir.
Uy. Uy, mor çilek. Hmm, burasında da beyaz bir şey var. O ne? Onu yazın.
Bakayım mı o ne?
Bunda da pıt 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 diye sesler geliyor ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bundan önce bir tane daha video attım. Onu da yorum yazmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve abone ol tuşunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. İlk önce video çektiğim gibi sizin haberiniz olur. Hemen video çektiğim gibi size uyarı gider. Alper Alan bin dokuz yüz üç adlı kanal.
Video paylaş diye. Sizin haberiniz olsun. Bay bay arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.